Herkese merhabalar. Bugün su basma dolgusu yapacağız. Üzerine beton dökülecek. Önemli bir gün. Biraz kalabalık bir ekiple çalışıyoruz. 14-15 kişi varız. Demirci var, kalıpçı var. Beton dökecek ekip burada. Artı kepçe çalışıyor. Kepçenin çalışması zaten su basmanın altının dolgusu için çok gerekliydi. Gördüğünüz gibi su basmanın bir tarafının kalıbı çakılmadı daha hala. Oradan kepçe dolgu yapsın diye açık bıraktık. Daha önce videoda ondan bahsetmiştim size. Kepçe burada hem foseptik olarak kazacağımız yer var yan tarafta. Şimdi orayı göreceksiniz zaten. Oradan fazla toprağı alıyor burada. Buradaki fazla toprağı alıyoruz. Buraya foseptik kazacağız. Oradan malzemeyi su basmanın içerisindeki dolgu olarak kullanıyoruz. Ekip kalabalık. Yani burada hazır beton kullanmadığımız için elle beton dökülecek. Su basmanın üstünde karılacak. Orada beton dökülecek. Kepçe burada gelen kaba kumla çakıl betonluk çağıl geldi. Kaba kum geldi. Onları karıştırıyor. Yani dediğim gibi kepçenin burada olması işçiler için büyük bir avantaj. Burada kalıbı yan tarafını kapattık ve betonluk çağılı da malzemeyi üstü attık. Orada çimentoyla karıştırılıyor ve beton yavaş yavaş dökülüyor gördüğünüz gibi. Burada video çekemedim. Biraz fotoğraflarla idare ediyoruz. Şimdi yaklaşık 10-12 kasa, yani romork olarak kasa diyorum. Traktör kasasıyla betonluk çağıl kullandık. 90 torbaya yakın çimento kullandık. Gördüğünüz gibi çelik hasırlar var üstünde. En son onları serdik. Beton yavaş yavaş dökülüyor. Burada işin biraz hızlı gitmesinin sebebi dediğim gibi Yani kepçenin kumu, betonluk çağlı su basmanın üstüne atması gerçekten işi kolaylaştırdı. Yoksa bunu el gücüyle yapacaktık. Yağmur başladı. Biz bu işi saat 8-8.30 gibi başladık. Yaklaşık saat 3-3.30'larda bitti. Tam da yağmur başladı o sırada. Evet, bugün su basmanın beton dökme işlemini bitirdik. Kazasız belasız çok şükür. Artık birkaç gün mola vereceğiz inşaata. Hem dinleneceğiz hem de betonu sularız belli bir süre.